Ben de bir öğretmenim, biraz önce değindiğiniz öğretmenlerimizin, atanamayan öğretmenlerimizin sorunları da bizler için çok önemli. Değinmeniz çok hoşuma gitti. Bu sorunlarımızla da ilgileniyoruz. Ben de bir eğitimci olarak bu sorunlar bizler için önemli biliyorsunuz. Evet, biz davetiniz üzerine katıldık. Bugün sendikamızı temsilen ben Müziksen Genel Başkanı İpek Koçyiğit. Burada olmaktan, sorunlarımızı dile getirmekten çok memnunum. Bizler için onur ve gurur oldu. En azından sorunlarımızı sizlerle paylaşmak bizler için önemli. Biliyorsunuz sorunlar günler boyu, yani bu sorunlarımız yeni dile getirilen sorunlar değildi. Bunun 20 sene öncesine dayanan bir sıkıntı her zaman gündemdeydi. Ama bu pandemi dönemiyle beraber sosyal güvencesi olmayan sanatçılarımızın, çalışma güvencesi olmayan, hayat güvencesi olmayan sanatçılarımızın sıkıntıları gün be gün bu pandemi döneminde ortaya çıktı ve önüne alamadığımız sorunlarla karşılaşmış bulunmaktayız şu an. Ben önce biraz bizim sendikamızdan bahsetmek istiyorum. 1989 yılında kuruldu ve sendikamız üyelerinin mesleki, kültürel, ekonomik, sosyal hak ve özgürlükleri için faaliyette bulunmakta. Bu sorunlar gün be gün büyüdükten sonra sorunumuzun en temel büyük kapsamı kayıt dışılık ve sosyal güvence eksikliği. Pandemi süreciyle de büyüyen bu sorunların devamıyla da işte bu son zamanlarda yaşadığımız müzisyenlerin intihara kadar varan psikolojik ve sosyal, kültürel sorunlarıyla beraber intihara kadar varan sorunlar gündeme geldi. Ve artık yaşamsal düzeydeki kaygıları onları büyük bunalımlara itti. Bizlerin son zamanlarda yaşadığı sorunların en büyük temel sorunu sosyal güvencesiz çalışmaları. Şu an elimizde sivil toplum örgütleri bünyesinde bulunan kayıtlara göre 450 bin üstünde bir sayı var. Ve bu sayı normalin dışında, bizim tahmin etmediğimiz sayıların dışında ailesini de kattığımız zaman iki katına ulaşıyor. Ve bu sektör sahipsiz, kimliksiz ve kişiliksiz kalmış durumda. Bizlerin tek istediği bu bağlamda öncelikle onların sosyal güvencelerinin sağlanması, ekonomik güvencelerinin sağlanması, yaşamsal güvencelerinin sağlanması bizler için önem taşımaktadır. Biraz çözüm üretmeye çalıştık açıkçası. Onlardan da biraz ben bahsetmek istiyorum sizlere. Başta Siyasetin konuyu ekonomik, toplumsal ve sanatsal bileşenlerin tümüyle değerlendirerek konuyu sahiplenmesi gerekiyor. Dileğimiz sorunların bu mecrada ivedilik ile geliştirilerek olası yasal ve idari önlemler için çalışma yapılması gerekiyor bizler için. Anılan çalışmaların palyatif önlemler olması çok anlamsız. Nitekim yapılan işte bir çalışmamız oldu biliyorsunuz, Müzik Susmasın projesinde. Biz de görev alan sivil toplum kuruluşlarından biriydik. Sendika olarak biz de bu görevi yerine getirmeye çalıştık. Fakat bu kapsamda sayının 450 binin ve aileleriyle beraber 2 milyonun bulduğunu düşünürsek bu sayının ne kadar yetersiz ve yersiz olduğunu düşünüyorum. Ama bu sorunu şöyle çözebiliriz. En azından yani Kültür Bakanlığı'nın bu anlamda iyi niyetli olabileceğini düşünerekten kayıt altına alınması gereken bir sayının da varlığından haber olunduğunu düşünmeye çalışmak istiyorum sendikamız adına. En büyük sorunumuz kayıt dışı çalışma. Bu sorunun çözülmesi bizler için en önemli sorun. 450 bin kişinin varlığını tespit etmek bizler için en önemli konulardan biri. Bu 4 ay boyunca dağıtılan biner liralık yardımlar tabii ki bizler için çözüm değil. Nitekim bizler nitelikli meslek işçileriyiz. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Nitelikli meslek işçileri. Ve bizlerin mesleki giderleri de fazla. Bunlar da göz önünde bulundurulmalı. Tarafımızca sorunlara karşı kaynak yetersizliğinden bahsedilebilir ama elimizde çok önemli doneler var. Bunlardan birincisi 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nun 44. maddesi kapsamında oluşturulan özel kopyalama harcı fonunda sadece 2017 senesinde biriken 320, günümüze vurduğumuz zaman 320 ile 500 milyon arasında bir fon, bir kaynak var. Niçin bu kaynak meslek birliği aracılığıyla sanatçılarımıza dağıtılmıyor? Ben bunu sizlerin huzurunda bu soruyu Kültür Bakanımıza, Aile Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımıza sormak istiyorum. Niçin bu fon birer milyon yardımlarla değil, 4 ay verilecek yardımlarla değil de toplu bir şekilde bu fonumuz elimizdeyken niçin dağıtılmıyor? Bu sorunun cevabını sizler huzurunuzda almak istiyorum sayın milletvekillerim.
Ayrıca anayasamızda yer alan emir hükmüne uygun olarak sanatçı meslek tanımının belirlenmesi gerekiyor. Bu bizim sosyal güvencemiz kadar meslek birliği adı altında ismimizin belirlenmesi için gerekli bir kanun olması gerekiyor. Özgün çalışma koşullarıyla esas alınan bu durumların çözülmesi en önemli sorunlardan biri olarak görünüyor bizler için. Sayın Genel Başkanım, grup başkanları ve değerli milletvekilleri, genel hatlarıyla ben altını çizdiğim problemlerin biraz da çözüm önerilerinden bahsetmeyi yeğlemek istiyorum. Özgün çalışma koşulları nedeniyle kamuda çalışan sanatçılarımızın, sanatçılarımıza sağlandığı şekilde de özel sektörde çalışan sanatçılarımıza da yıpranma ve erken emeklilik hakkıyla beraber bir emeklilik yasasının günümüzde ortaya çıkmasını istiyoruz. Yani geriye dönük borçlanma zamanında sendikamız vasıtasıyla 78, 89, 83 ve en son 94 senesinde rahmetli sendika başkanımız Mehmet Çırkan'ın çok büyük çalışmaları doğrultusunda çıkmış bir yasa. Yani normalde bu Sosyal Güvenlik Kurumu'na çok fazla bir etkileşimde bulunmayacak ve zarar da vermeyecek. Bizim sosyal güvenlik haklarımızın elde edilmesi için geriye dönük borçlanmanın bir an önce erken yıpranma payıyla beraber elde etmemiz gerekmektedir. Diğer isteklerimiz doğrultusunda da şunları söyleyebilirim. Emekliliğe hak kazanan Bağkur sigortalıları için uygulandığı şekilde dediğim gibi sanatçı borçlanması, bu da yine bu sanatçı borçlanması için de kamu bankaları gündeme getirilebilir. Bunun için çalışmalar yapılabilir. Yine kadın sanatçılarımız için sigortalılığın başlangıç tarihinden önceki süreler içinde doğum borçlanması olanağı getirilmesi de bizler için önemli. Sanatçıların özgün çalışma koşulları doğrultusunda Güzel Sanatlar İş Kolu'nun bir meslek iş kolu olarak altını özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü iş kolu olmamız bizim için çok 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 önem arz ediyor. Yine sanat yapıtları ve sanatçılar için vergi muafiyet indirimlerinden yararlanmamız gerekiyor. Müzik, sinema ve tiyatro sanatçılarının kültür sanat etkinlikleri için yurt dışına çıkışları yine bizler için büyük bir problem. Yurt dışı sorunlarımızın, çıkışlarımızın kolaylaştırılmasının sağlanması gerekiyor.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca yapılan yardımların ve müzik yapıtlarının, müzik sanatçılarının da yararlanması için sanatçıların işsiz kaldıkları süreler boyunca sigorta primlerinin karşılanması amacıyla da bir fonun oluşması gerekiyor bizler için. Bu fon bizim için önemli. 11 aydan beri işsiziz ve yani küçücük miktarlarla yaşamak bizleri gerçekten zora koşuyor. Sanatçıların yine Kültür ve Turizm Bakanlığı ile ilgili diğer kamu kuruluşlarınca gerçekleştirilen kültür ve sanat alanındaki hizmet ve etkinliklerinden indirimli yararlanmalarını talep ediyoruz. Kültür Bakanlığı'nın öncülüğünde devlet birimlerince gerekli girişimlerin yapılarak sanatçıların dernekleşmesine, sendikalaşmasına, vakıflaşmasına öncelik tanınması gerekiyor. Çünkü bizim insanımızda böyle bir sendika algısı var Sayın Hocam ve bu algı insanları, niçin sendikalı oluyorum, niçin derneğe üye olayım, bunun bana getirisi nedir, götürüsü nedir gibi sorularla karşılaşmaktan yorulduk. Sendikalı olmak hepimizin, her bir bireyin önemli sorumluluklarından biri. Bizler sivil toplum kuruluşları olarak bütün sanatçıların, ben kendi adıma söylüyorum, en güzel oluşumlardan biri sivil toplum kuruluşlarına üye olmak ve bunların arkasında durmak. Yine sizlerin vasıtasıyla birliklere, sendikalara, derneklere üye olmanın önemini burada tekrar altını çizelim ve özendirelim. Bunlar bizim en doğal haklarımızdan biri. Ülkemiz kültür ve sanatına katkıda bulunan ve muhtaç duruma düşen sanat emekçilerimizin korunması amacıyla yerel yönetimler bünyesinde sanatçı yaşam evlerinin kurulması ve ülke geneline yayılması bizler için de önemli. Biliyorsunuz bir sürü sanatçı, emekçi arkadaşlarımız var ve ne kadar zor şartlar altında yaşıyorlar ve onlara bir şekilde yardım etmemiz gerekiyor. Bunun bilincinde de olmamız gerek toplum olarak. Bunun da altını çizelim. Bu yerel yönetimle, bizlerle, bizlerin el birliğiyle yapabileceğimiz şeylerin başında geliyor. Onları yaşamların son zamanlarında zor durumlarda koymak bizlere yakışmıyor. Sayın Genel Başkanım, teşekkür ediyorum. Bizlere bu fırsatı verdiniz. Ama konuşmamı sonlandırmadan önce de ben sendika kimliğimi bırakıp bir işletmeci kimliğimle de söz almak istiyorum. 15 senelik bir işletmeciyim. Kızılay'da bir işletmem var. 1 Mart'ta alınan bu kararlar, herhalde sakıncası yok, sendika kimliğimi burada bırakıyorum ama işletmeci kimliğimi kullanmamda... Çünkü bu benim en önemli geçim kaynağımız.
İşletmeler biliyorsunuz. Son alınan kararlar doğrultusunda 09-17 saatleri arasında bu sektörün açık olması bizim işimize hiçbir şekilde gelmedi. Neden gelmedi diye soracak olursanız bizler saat 7'den sonra içkili mekanlar, restoranı olan bir işletmeciyim. Ve biz bu saatler arasında işletmelerimizi açıyoruz. Bu saatler arasında açtığımız zaman ne oluyor? Sıkıntılar büyüyor, büyüyor, büyüyor. O saatlerde açık değiliz. Birincisi, bizlerin belirli saatlerde gelen müşterilerimiz var. O saat içinde tedarikçimiz oluyor, yeme içme sektöründeki işte alışlarımız, verişlerimiz. Yani 7'den önce açamıyoruz. Bu saat 23'e ertelenmediği sürece bizim açılmamızın hiçbir manası yok. Ben bu sorunun altını da çizmek istiyorum. Yani bu sorun bizler için çok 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 önemli. Bu işletmelerin yürümesi için, ayakta durabilmesi için, müzisyenlerin ayakta durabilmesi için bu işletmelere lütfen öncelik verilmesi gerekiyor. Bunun altında lütfen çizelim. Önce işletmelere bir istihdam sağlansın. Mücbir sebeplerden dolayı kapandığımızın farkında olalım. Hepimiz bunun bilincinde olalım. Bu şekilde davranalım istiyorum. Çok teşekkür ediyorum bana hem sendika başkanı ve bir halktan bir işletmeci olarak yer verdiğiniz için. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Meslek, ayrıca Nevin